Başakşehir Cemil Meriç Bilgievi, unutulmaya yüz tutmuş geleneksel bir sanatı, Ebru sanatını çocuklarla buluşturdu. Osmanlı'da usta çırak usulü ile öğrenilen bu geleneksel sanat artık usta öğreticiler vasıtasıyla Bilgievi öğrencilerine öğretiliyor. Öğrenciler kitreyle yoğunlaştırılmış su üzerine özel boyalar damlatılarak yapılan Ebru sanatında önce malzemeleri tanıyor, boyanın ve kitrenin nasıl yapıldığını öğreniyorlar. Ebru'nun incelikleri ise teknesinin başına geçerek uygulamalı öğreniliyor. Minik parmaklarda fırça ustalıkla kullanılıyor, öğrenciler doğanın tüm renklerini, iç dünyalarını eserlerine yansıtıyor. Bilgi Evi'nde Ebru dersleri aynı zamanda bir terapi görevi de yapıyor. Öğrenciler bu geleneksel sanatı öğrenmekten oldukça memnun.
Ebru yapmak çok güzel bir duygu. İnsanın stresini atıyor.
Ebru'yu iki haftadır yapıyorum. Ebru'yu çok seviyorum. Birazcık başlarken birazcık zor oldu ama yapa yapa alıştık.
Evde yapamıyoruz ama Başakşehir Belediyesi'nin bize sağladığı imkanlarla burada yapabiliyoruz. Teşekkür ediyorum.
İlgi çok yoğun. Ee, çocuklar çok seviyor Ebru'yu. Ee, ve çocukların psikolojisinde de bir rahatlama <laughs> görüyoruz. Çocuk, ra, ra, çok yaramaz çocuklarda bile e, bir dinginlik geliyor. Çünkü suyun rahatlatma etkisi var. Kadim sanatlarımızdan. Ee, çocuklar çabuk sonuç aldığı için Ebru'yu daha çok seviyor diğer Türk İslam sanatlarına göre. E, ve renklerle uğraşmak onları çok eğlendiriyor. Bu şekilde ilgi çok yoğun ve ilgiyi karşılamaya çalışıyoruz.
Cemil Meriç Bilgi Evi'nde her hafta pazartesi günü verilen Ebru dersleri önümüzdeki günlerde diğer bilgi evlerinde de verilecek.